Evet gençler, iki kafadarın <laughs> LoL maceralarında kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yeni bir video ile tekrar karşınızdayız. Ben bu oyunda bir değişiklik yapacağım. Vladimir oynayacağım. Solo topa gideceğim.
Benden de alışmışsınızdır bayağı bir BLİTZCRANK görmeye. Bakalım ne olacak.
Bakalım ne gibi sürprizler bizi bekliyor. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Videoyu başlatmadığımızı geç anladık ama. Çok komik amına koyayım.
Evet, videoyu geç başlattık biraz.
Abi ne yapıyorsunuz orada?
Şu attık ya. Bakalım çekeriz belki.
Hesap, gizlilik, profil fotoğrafı sadece kişilere. Okey, şu an gayet güzel. Oğlum minyonlar gelmiş amına koyayım. Nasıl daldıysak artık. Oyunda Rengar var ya, bak o büyük bir artı mesela. Adam ayakkabıyla gelmiş ya. Bu arada Kaiser rework mi yedi? Skill'leri değişik sanki. Bir fikrin var mı orada? Skill'leri değişmiş lan bunun. Flash attırtma bana şimdi moruk ya. Kanka sen de ne oluyor oğlum ya?
Ne oluyor ya?
Küt küt ses geliyor. Wow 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 diye böyle.
Abi anlamıyorum ki kanka. Anlam veremiyorum ben de ya.
Ya oğlum. Anla ki.
Ne oldu?
Bilmiyorum, o ses çok rahatsız edici. Asılıyor mu? Nefes mi alıyor? Mikrofon mu değiştirdin? Ne yaptın?
T P yok amına koyayım.
Al işte. Sikeceğim abi sesini bak.
Abi ne yapayım Yusuf, ne yapayım ya?
Neyse. Kendi hatamı öldüm ya.
Ölüyorsun bana atarlanıyorsun lan.
Sorma ya.
Ki bir, bir tane aldık yani, ne oldu yani? Lan bir tane aldım, ne olacak yani minyon ya?
Boş ver ya, muhatap olma. Morde'nin farm kaç? on beş. Benim kaç? on üç. Benim bunu ezmem lazım da bilmiyorum ya. Mid'deki durumlar ne? Z yemiş. Da kanka şey tehlikeli ha, söyleyeyim bak Mordekaiser. Gerçi Morde her zaman tehlikeli ama işte.
Ya ama o adamla orada V S atıyorsun. Öleceğin belli. Kaçsana yani. Ne duruyorsun? Adamda kırmızı var bir de ya. Rengar. Rengar'ın K D A düşük de mi dalga geçtiler? Anlamadım ki ben onunla ya.
Oğlum şey çok vuruyor ya. Yani. Ya sikeceğim ananı, ne ara altı level oldun ya. Anasının amına şu ward koyarız her tarafa, herif arkadan gelir ya. Amına koyduğumun yerinde ya, sikeceğim ya.
Bu ne kaç farm yapmış? otuz sekiz. Sikeceğim ya. Amına kodumun oyununu da çıldıracağım ya. Yok abi bu herif felaket vuruyor ya. Bir de a- hey, hashtag kasıyor utanmadan ya.
Çok vuruyor ya.
Baksana abi. Neyse Rengar gelmesini bekleyeceğim. What?
Abi Mordekaiser vurur ya.
Abi geliyor tek atıyor gidiyor. Bu oyun felaket fit dedim ya. Bilmiyorum bu kadar çok vurmaması lazım ya. Rework yemiş abi skill'lerden belli de. Gördün değil mi nasıl yapıştırdı amına koyayım.
Aynen.
Neyse önemli olan oyunu almak ya, satmamak. Rengar kastığında skill atıyor da Mordekaiser her zaman bir sıkıntı ya. O abi yapma ya.
Ne vurdu lan? Neyse Rengar kasıyor amına koyayım. Bu minyon ne yapıyor? Durumlar nasıl kanka sizde? İyi, Rengar sikiyor atıyor ya.
Ultinin önüne geçti amına koyayım.
Rengar felaket ya.
Ne diyorsun gerizekalı ya? Oyundan haberin yok hala konuşuyorsun ya.
Bu herif bana tek atacak.
otuz kere çektim, otuzunda da bir şey yapamadık Yusuf ya. Ben ona yanıyorum amına koyayım. <laughs> Çok komik amına koyduğum.
Oğlum bu adam ciddi ciddi tek atıyor lan. Kanka ben ruh gömleği çıkacağım ya. Bu iş olacak gibi değil yani. Abi vallahi ruh gömleği çıkayım mı? Sikeceğim ya. Ne yapayım oğlum, bir şey söyle. Neyse. Dişe diş kana kana amına koyayım. <clears throat> Harbi iğrenç oynadım bu oyunu ya. Gene ama. Neyse Rengar sikiyor atıyor ya.
Rengar sikti attı harbiden.
Niye böyle bir sakatlık yaptıysa ki?
Ya ben Blitz oyunlarımda çok konuşmuyorum ya. Çok odaklı oynuyorum kanka. Yusuf!
İnşallah flash yoktur ha.
Sen de var ya o büyük acı çekiyorsun. Abi çok aşırı bufflamamışlar mı?
Aşırı ya. Abi yarı canım var. Flash attı tek attı ya bak Vladimir'e yani.
Değil mi?
Ya hayır bir de bu ileride nasıl bir sıkıntı yaratır sen düşün artık. O yüzden bilmiyorum ya, sırf meta'ya sokacağım diye bir şampiyonun anasını sikmeye de gerek yok yani.
Yani.
Bu nedir ya? Eziyet çekiyorum amına. Ve Vlad'da bu kadar ezildiğimi daha önce hiç hatırlamıyorum. Tamam ezilmişizdir illaki de bu kadar da değil be abi. Bir de biraz A D kasmış yani düşün, ona rağmen vuruyor yani. Öleceğim. Bak o, gördün mü damage'i?
Ben izlemedim kanka. Çok vuruyor değil mi?
Full canım ne abi? Sadece Y Q attı. Bak o da pek bir şey kasmamış yani. Ve adam sikti ya. Var mı böyle bir şey abi? Vallahi oyun size bakıyor beyler. Bu oyunda kusura bakmayın. Bilmiyorum ne yaparsınız <laughs> artık.
Bakacağız ya. Sıkıntı olmaz herhalde ya.
Umarım ya. Ya tek başına taşıyacak güçte değil. Kaç tane assassin var takımda ama. Hmm. <laughs> Kola içiyordum amına koyayım.
Flash attı abi, ne yapalım?
Ya yapma babacım ya. Bize de sal.
Ne vurdu amına kodum Rengar'a?
Rengar sikti attı. Aban A D ya amına koyayım.
Harbi ne vurdu ha. Amına koydu, kütletti valla. Gavura vurur gibi vurdu amına koyayım. <laughs> Hücum yeleği giymiş gibi. Ya bir kule daha geldi. Beleşten altın. Ya bırak alsın, Rengar alsın ya. Tutup Nunu falan jungle olsaydı ver, vermezdik de Rengar alsın. Tek taşıyor çünkü herif. Vallahi beyler boy kusura bakmayın, size bakıyorum biraz. Neyse base atacağım ya. Biri flash mı attı? Devam devam. Boş ver. Siktir et, muhatap olma. Gerek yok çünkü.
Adam kesti yani, ne yapayım ya?
Boş ver. Çok saçma bir build izliyorum ama. Tamam kardeşim, siktir et. Muhatap olma. Ignore falan da yazma. Hep beraber taşıyacağız zaten. Ne yapıyor lan bu? Keyfe bak adam oğlum. <laughs> Eziyet ede de öldürdünüz amına.
<laughs> Keser.
Bir daha. Ya abi bu şaka mı ya?
Şaka abi. Vallahi şaka. Çok dengeli değil mi hero'lar amına koyayım?
Çok acayip dengeli ya.
Çok süper dengeli ya.
Amına koyayım, çıldıracağım ya. Bir hero'yu meta'ya sokacağım diye ya tek atmasına gerek yok abi. O kadar da abartmayın lütfen ya. Tamam ya.
Öf.
Rengar da tek atıyor abi. Oğlum nereden geldiğini anlamadı ha Yasuo. Valla ben Mordekaiser'e üzülmüyorum. İyi oynadığını falan da çok düşünmüyorum yani. Tutup ne bileyim böyle place, place hero'ları alırsın.
Ben de öyle düşünüyorum.
Eyvallah tamam, ben de iyi oynamadım ama yani. Bir hero'yu meta'ya sokacağım diye de diğerlerinin anasını sikmesine de gerek yok yani. Bak o kadar tank itemi falan çıktık amına koyayım. Gene tek atıyor, gene tek atıyor yani.
Rengar olmasaydı işimiz vardı yani. Rengar'la Zed. Sizde bottaki durum nasıl bilmiyorum ama.
Bot da iyi ya. Fena değil ama yine de o kadar iyi oyuncu değil yani.
Ha, biri daha geldi.
Ne yapıyorsun? Çık oradan. Ne yapıyorsun?
Ha? Kime dedim, bana mı? Alır ya, alır. Şimdi. Teyze kızının kocasının çarı. Nasıl bir akraba tamlamasıdır o ama. Oğlum ağır fitledim ya. Ağlıyorum şu an. Kanka ben de geleceğim. De dört saniye vardı. Neyse siz temizlediniz zaten ya. Bana gerek kalmadı. Vuruyor değil mi? Fark ettiniz mi?
Evet ben de zaten sıç sıç söyledim.
Evet evet. Oo. Tamam, Yasuo artık King.
Ne yapalım?
Yasuo King bu hareketi.
Yasuo artık ilah amına koyayım.
Ha, o tamam beyler.
Blitzcrank Q blokladı.
<laughs> Bırakın duvara oynasın amına koyayım. Dünyanın en ballı insanıyım ya. Şu oyuna bakar mısın kardeşim? İlo'yu nasıl görüyorsun?
Şeyde LOL, LOL skill, LOL King falan sitelerde gözüküyor.
Bir de gizli İlo var abi. La la la.
Onu da görüyor. M M R işte lan.
Ultim yok. Ultim olsaydı biraz akrobasi yapabilirdik de. Ultim yok abi. Abi çıldıracağım. Kur'an çarpsın çıldıracağım ya.
Ya şeyi ilah etmişler ya. Dünyanın en saçma build'ini çıkıyorum bir de yani. Lifesteal ölmez. Ho, Yasuo artık king. Cem Bey neden konuşmuyorsunuz?
King amına koyayım aynen. Ya Caitlyn ayar oldum ya.
Zıplatan yok yoksa hepimizi kestiydi ama. Oğlum bir daha Yasuo'yu banlayın ya. Karşı taraf alması bile sizden biri almasın amına. <laughs> Of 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 of. Of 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 of.
<laughs> Efsane vuruyor değil mi?
Abi na Rengar oynayacağım artık ya vallahi. <laughs> Çak ultiyi.
İttir ittir.
Oğlum şaka maka sekiz asistim var lan. Minyonlar size geliyor kanka. İkisini de gezdim amına. Ay çok iğrenç oynadım ya.
Oğlum ping fırladı ya.
Ben de normal. Siz nereden biri video izliyordur. Golda çıkamıyorum bu mallar yüzünden. Boş ver kanka, belki de hak ediyorsundur ya, değil mi?
Ping fırladı. Oo çok fena.
Ortak internet kurmanın kuralları bunlar işte. Geliyorum.
Yeah, ben de artık proyum. Yeah motherfucker. Kanka ne yaptın?
Geldim bir dakika. Al bitti zaten oyun amına koyayım.
Ya bitir ya. Evet arkadaşlar, bugün şansımız bizden yana gidiyor.
G G.
Girdiğimiz bütün oyunları kazandık nedense. Ya A F K olur ya da böyle sakatlar denk gelir. <laughs> Abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Ben bu oyunda VLADiMİR oynadım. Cem Bey.
BLİTZCRANK oynadım bu oyunda.
Daha ne gibi maceralar bizleri bekliyor. Oynayıp göreceğiz.